İnanın hiçbirine veresim gelmiyor. Ee, çünkü sanki hep seçilmiş insanlar. Ee, bir, birisi iktidar olmuş, birisi muhalefet olmuş. Ee, hep aynı yere hizmet ediliyormuş gibi geliyor ama Türkiye'ye hizmet edilmiyormuş gibi geliyor bana.
Peki AK Parti.
Hani AK Parti'ye oy vermeyeceğim.
Niçin AK Parti?
Yok, ona, ona oy vermeyeceğim.
Oy vermeyeceksiniz AK Parti'ye. Peki kime vereceksiniz oyunuzu?
C H P.
C H P.
C H P'ye veririm.
Niçin C H P?
Ee, çünkü bu AK Parti insanları canından bezdirdi. Fakirliği çoğalttı. Millet sefalet içinde. Kendileri dört beş yerden maaş alıyor. Halk sefalet içinde. Bunun farkında değil yani.
İstanbul Times T V'den herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, bugün İstanbul'un Şişli ilçesindeyiz. Vatandaşlara olası bir erken genel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz ve neden diye sorduk. Bakalım ne yanıtlar almışız, hep birlikte izliyoruz. Röportajlarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın değerli izleyiciler. İyi seyirler diliyoruz.
C H P.
Niçin C H P?
E artık e, A K P'nin dönemi bitti. İnsanlar aç, yoksul.
Hı hı.
E, Recep Tayyip Erdoğan ilk dönemleri çok iyiydi, halka yakındı. İnsanlar ferah içindeydi. Fakat saltanata dalınca artık halk unuttu.
Hı hı.
O yüzden yeni bir güç gelmesi lazım. Yeni insanlar gelmesi lazım. Ha, benim içimden geçen de Mansur Yavaş'tır yani.
Kendi düşüncesi bilmiyorum yani şu anda. Genel ekonomik durumun çok iyi olmadığını düşünüyorum, o kadar yani. Teşekkür.
Peki kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ee, cevap vermek istemiyorum ben bu konuda.
Daha önceki seçimde kime oy verdiniz?
C H P'ye verdim.
C H P. Tekrar vermeyi düşünür müsünüz?
Evet.
Peki neden C H P?
Valla ben de kararsız kesimdenim şimdi.
Daha önce kime oy verdiniz?
Daha önce hep AK Parti'ye veriyordum.
Tekrar vermeyi düşünüyor musunuz?
Valla işte bu e, son bir iki senede AK Parti'nin maalesef alt kesimden uzaklaştığını görmekte olduğum için bir kararsızlık oluşu işin doğrusu. Yani tepeden inip aşağı önceden Recep Tayyip Bey halktan gelen birisi olarak bilirdik biz. O yüzden bize yakın gördüğümüz için yaptık. Fakat şimdi ihtişam, bir Osmanlı'nın çöküş dönemindeki ihtişam gibi saraylar saraylar, yani çok aşırı bir harcamalar, alttaki insanların çok, yani durumu kötü olan insanlar gitgide kötüleşmesi e, bizleri düşündürüyor tabii ki. Bizim istediğimiz AK Parti bu değildi. E, yolun çizgisi değişti diye görüyorum. O yüzden bende de bir kararsızlık var tabii ki.
Tabii ki de Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden?
Ya, ekonomi şartları ortada. Hani yaşam şartımız zor. Maalesef böyle gözüküyor. Mevcut iktidar iyi değil.
Peki mevcut iktidara hiç oy verdiniz mi şu ana kadar?
Hiç vermedim. Vermeyi düşünenlere de tavsiyelerimle geri döndürdüm.
Peki bir önceki seçimde de C H P'ye mi oy verdiniz?
Ekrem İmamoğlu'na verdim, evet.
Yani İ B B seçimlerinde.
Evet.
C H P'ye oy verme sebebiniz nedir? Neden sürekli C H P?
Ya sürekli C H P'den kastım mevcut iktidarın kötü olmasından dolayı. İyi şeyler yapsalardı onlara verirdik. Şimdi ilk dört yıl yaptığı zaman vermemiştim ama iyi yaptılar ama, ama sonradan maalesef kötü oldular.
Peki şu anki iktidarın en beğenmediğiniz çalışmaları, yaptıkları neler efendim?
Çalışmalarından kastım Şöyle, Sedat Peker'in iddiaları, yüz yirmi sekiz milyar dolarların evet. nerede olduğu, Ekrem İmamoğlu'nun engellenmesi ve kendilerine yapılan şeyleri örtmeleri. Hiçbir savcı bunları soruşturma açmıyor.
Normal demokrasi normala göre vereceğiz de.
Tamam.
Adama göre seçeriz de. İşte adama göre ya. Ne zaten bayram üstü kimse yok ya.
Tamam.
Herkes tatilde ya.
Siz hangi partiye oy vereceksiniz?
Ya biz şey ben zaten belli Millet İttifakı veriyoruz da.
Millet İttifakı'na ama neden Millet İttifakı?
Ya zaten ben devamlı öyle muhalefete veriyorum da.
Hı.
Yıllardır ben hep muhalefete veriyordum da onun için.
Peki mevcut iktidara hiç oy verdiniz mi?
Ya verdik de zamanında da şimdi bir, bir, bir kere verdik de devamlı ben şey seçimi muhalefet ya.
Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi.
Niçin Cumhuriyet Halk Partisi?
Ee, daha dürüst insanlar olduğu için.
Hı hı.
Şu anda e, mesela Kılıçdaroğlu'nun bir tane dairesi var.
Evet.
Erdoğan'ın kaç dairesi var?
Sizce kaç tane var?
Kaç tane gemisi var?
Hı hı.
Çocuklarının mal varlığı nerede?
Evet.
Ee, Binali Yıldırım. Fabrikaları mı vardı da Hollanda'da yüz yirmi, yirmi altı milyar doları çıktı? Öbür soruna gel.
Peki mevcut iktidara hiç oy verdiniz mi?
Hiç vermedim, vermem de.
Vermeyeceksiniz. Peki muhalefeti nasıl buluyorsunuz?
Muhalefet şu anda iyi. Bu sene çok iyi. E yani
Bir erken seçim olsa muhalefetin iktidara geleceğini düşünüyor musunuz? Şu an e, tabloyu nasıl görüyorsunuz?
ben e, kesinlikle iktidar olacaklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Kesinlikle.
Peki Millet İttifakı devam etmeli mi?
Kesinlikle. Hiç bozmadan, hiç bozmadan devam etmeli.
Peki efendim H D P konusu da var biliyorsunuz. İttifaka dahil olmalı mı?
Olmalı.
Niçin?
Olmalı. Burada neden olmalı?
Hı hı.
altı milyon Kürt var.
Hı hı.
Kardeşim bunun birisi e, hükümette desteklemeli. Birisi evet. Hükümette bunlara sahip çıkmalı. Böyle bir şey yok. Bunlar da insan.
Abi hiç düşünmeden Selahattin Demirtaş diyorum.
Yani H D P'ye vereceksiniz.
Evet.
Niçin H D P?
Abi kendisine bakılırsa bütün konuşmalarına göz önüne getirildiği zaman abi adam hakikati konuştuğunu birebir hani katılıyorum diye desem yeridir abi.
Evet. Peki beş yıldır cezaevinde. Ne düşünüyorsunuz bu kadar süre cezaevinde tutulması hakkında?
Haksız yere ve hakkı konuştuğu için cezaevinde şu an. Ve bunun kimin suçu olduğunu da gayet de biz biliyoruz da. Yeri geldiği zaman da o zaman konuşuruz.
Daha önceki seçimlerde de H D P'ye mi oy verdiniz?
Evet.
Peki mevcut iktidara hiç oy verdiniz mi şu ana kadar?
Ee, bir sefer bildiğim kadarıyla bir AK Parti'ye verdim. O da bir arkadaşa söz verdim diye verdim. Yoksa vermezdim. O da vallahi bin pişmanım da ama yapacak bir şey yok.
Pişman oldunuz mu oy verdiğinizde?
Artık gitti yani.
Peki sizce H D P Millet İttifakı'nda yer almalı mı?
Ee, H D P mi?
Evet.
Almalı bence.
Niçin?
Abi ikisi bir olduğu zaman da devirebilir.
Peki diğer e, iki parti C H P ve İYİ Parti H D P ile yan yana gelmekten biraz korkuyorlar. Siz bir H D P seçmeni olarak ne düşünüyorsunuz?
İYİ Parti biraz korkuyor da C H P korkmaz abi. Ben C H P'den yana kuşkum yok ama İYİ Parti'de kuşkum var. Bunu açık açık söyleyebilirim.
Peki.
Ha biz şey veriyoruz ya doğru. Ya, ya aynı parti takım takım Halk Parti'ye veriyoruz biz.
AK Parti'ye verdiniz.
Ya.
Neden AK Parti'ye oy veriyorsunuz?
Ya işte alışmışız babadan öyle gidiyor işte ha öyle.
Hı hı.
Öyle gidiyor yani.
Oy vermem çünkü parti başa gelenler kendi halkından çok dışarıdan gelenleri gel yukarıya diyorlar.
Evet.
Bizler de üç kuruş için böyle sürünüyorum. İlla ki ya- yayınlayacaksınız. Bunu genelde Türkiye'de benim gibi garibanların adına konuşuyorum.
Yayınlayacağız efendim.
Çünkü gerçekten Türkiye acınacak bir halde.
Yani sandığa gitmeyecek misiniz?
Gitmeyeceğim. Hiç gitmedim.
Peki bir önceki seçimde gittiniz mi? Ya da en son ne zaman gittiniz?
Gitmek istemedim çünkü bu gördükçe üzülüyorum artık.
Hı hı.
Türkiye'nin hali hal değil yani.
Şu an ne mesela ülkemiz ne durumda? Nasıl bakıyorsunuz tabloya?
Dediğim gibi neyi söyleyeyim? Adamın arabası var, yardım ona gidiyor. Adamın evi var, yardım ona gidiyor. Benim gibi garibanlar da altı yüz lira engelli maaşıyla sürünüyorlar. Neyini söyleyeyim?
İYİ Parti.
İYİ Parti'ye. Neden İYİ Parti?
Ee, ben e, eski bir ülkücüyüm ben.
Hı hı.
Ee, M H P'liyim ben, eski bir M H P'liyim.
Daha önce M H P'ye mi oy veriyordunuz? Ne oldu da peki İYİ Parti'ye geçtiniz?
Ee, bizim duruşumuzu Devlet Bahçeli'nin tam olarak göstermediğini düşünüyorum ben. Dün söylenenin bugün arkasında durulmadığını düşünüyorum ben.
Peki M H P şu an Cumhur İttifakı'nda AK Parti ile birlikte ayrılırlarsa, yani Cumhur İttifakı dağılırsa tekrar M H P'ye döner misiniz İYİ Parti'den?
Hayır.
Artık dönmezsiniz.
Kesinlikle.
Hı hı. Peki şu an nasıl değerlendiriyorsunuz ülkenin tablosunu, durumunu efendim?
İyi görünmüyor.
Hı hı.
Yani hiç iyi görünmüyor.
Hı hı.
Ee, değiştirme olanağımız keşke olsa. Keşke hani bir Atatürk e, tekrar çıkıp gelse.
Hı hı. Peki sizce Millet İttifakı devam etmeli mi C H P ve İYİ Parti?
Etmeli.
Peki bir diğer tartışma konusu var.
Etmeli.
Sizce bu ittifaka H D P dahil olmalı mı?
Ee, bizim bizim onların, özür dilerim, özür dilerim.
Yani İYİ, İYİ Parti ile birlikte yer almalı mı?
Onların e, bizim e, masada konuşacak hiçbir şeyimiz yok onlarla.
Hı hı.
E, düşüncelerine saygı duyuyoruz.
Evet.
Hepsi kardeşlerimiz bizim. Ama e, zannetmiyorum. Meral Hanım durmayacaktır.
Peki ben
AK Parti harici bütün partilere oy vermeyi düşünüyorum zaten abi.
niçin?
Çünkü AK Parti'nin şu şu an iktidarda olmasının ve yaptığı hatalarının geri dönüşü olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu bir nankörlükse herkes nankörlük diyebilir tabii ki de.
Hı hı.
Benim burada kardeşlerim, abilerim, ev bakan bütün hani Müslüman aleminin hepsinin şu an yani bir portakal gibi suyu sıkıldığını düşünüyorum. Yani bu yöndeyim.
Hı hı. Evet.
Hani her türlü şu konuşmadan sonra ne kadar da hani suratımı gösterebilirim tabii ki de.
Hı hı.
Yani ben şu an ev bakmıyorum ama benim ev bakan kardeşlerim, yani ev, ev bakmakta zorlanan kardeşlerim, bütün aile yapılarının hepsinin zorlandığını düşündüğüm için ve hani bu ne kadar kaç senede iktidarda olsa bile bu son dönemde değil, bunu uzun bir aradır yapmayı düşündüğü için ben artık onlara oy dahi, yani şöyle söyleyebilirim, kanım aksa dahi oy vermeyi düşünmüyorum.
Hı hı.
Ailem de bu yöndedir tabii ki de.
Şu anda bütün partiler neredeyse herkesi bir şeyle kandırmaya çalışıyor. Yani birine baktığım zaman hani İsim vermeyeyim, zaten belli olur hangisi oldu. Biri dinle kandırmaya çalışıyor, diğeri Atatürk'le kandırmaya çalışıyor, bir başkası bir başkasıyla kandırmaya çalışıyor. Hani insanlar cidden hangisine güveneceğini şaşırdı. Hani ben daha öyle, bizim Z kuşağı dediğimiz gençler daha öyle. Ama hani mantıklı olarak düşündüğümde en azından yeni bir partinin denenmesini istiyorum. Çünkü parti olarak mesela Atatürk'le kandırıyor falan dedim, evet, ama hani en azından denenmesi hani açısıyla C H P'yi görüyorum şu anda.
Kim mesela yeni parti? C H P'ye oy vereceksiniz.
Aynen öyle.
Peki bir önceki seçimde kime vermiştiniz?
Daha oy vermedim, ilk oyumu.
Kullanmadınız.
Daha ilk defa kullanacağım.
İlk defa mı kullanacaksınız?
Daha on sekiz yaşında olduğum için aynen öyle.
C H P'ye vereceksiniz.
Aynen C H P'ye verdim.
Peki.
Vallahi oy olarak şu an kafam çok karmakarışık. Hani kararsızım çünkü ne olduğunu ne bittiğini şu an kestiremiyorum.
Kararsız mısınız?
Yani yeni hükümet mi kurulsun yoksa eski hükümet mi devam etsin karar veremiyorum ama yani kararsızım. Hani o son gün son dakikaya belli olacak birilerinden biriyim yani oy verecek birilerinden.
Peki bir önceki seçimde kime verdiniz?
AK Parti'ye vermiştim.
Ne oldu da peki kararsız duruma geldiniz?
Ya şu an bu gidişat bir hoş bir gidişat değil. İşsizlik çok ön planda. Mesela ben kırk iki yaşındayım. Üç çocuğum var ve aşağı yukarı bir seneden beri işsizim. Ha iş yok değil, var, var ama üç çocuğumu geçindirecek parası yok. Asgari ücretten bahsediliyor. Asgari ücrette e, şöyle üç çocuk geçindirebilecek bir pozisyondaysa bana tarifini versinler. <laughs> Anladın mı? Öyle diyeyim sana. Yani başka türlü sıkıntılar hep büyük. Ha, devlet pandemi parası verdi. O verdiği pandemi parası tekrar genel sağlık sigortası olarak geri ödedik. Hani cebimiz, sağ cebimizden sol cebimize verdik. Yani bunlar benim kararsızlığım.
Ben Cumhur İttifakı'na oy verirdim.
Kim efendim?
Cumhur İttifakı'na oy verirdim.
Cumhur İttifakı'na.
Evet.
Niçin Cumhur İttifakı?
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde e, daha etkin, e, daha özgüvenli, daha çalışan, daha kararlı bulduğum için Cumhur İttifakı'na oyumu veririm.
Evet. Şu ana kadar hep Cumhur İttifakı'na ya da AK Parti'ye, M H P'ye mi oy verdiniz?
E, ben yeni oy kullanacağım.
İlk defa mı kullanacaksınız?
Evet, Z kuşakları, Z kuşağı dedikleri, ben e, bu tanımlamaya biraz karşıyım ama niçin karşıyım?
Tamam. Niçin karşısınız?
Çünkü bu son zamanda bence ortaya çıkan bir şey ve son zamanda ortaya atıldı ve bunu e, bir siyasi malzeme olarak kullandığını düşünüyorum ben bazı kesimlerin.
Evet.
Deva Partisi.
Tamam.
Niye Deva Partisi? Deva Partisi tek başına olmaz. Ee, Deva, e, İyi Parti e, belli bir merkez sağ oluşursa o partiler üzerinde hak yoğunlaşacağını düşünüyorum.
Sağ bir partiyi düşünüyorsunuz.
Sağ parti düşünüyorum, evet. Hı hı.
Niçin? Peki yani mesela AK Parti ve M H P de kendini sağ parti olarak tanımlıyorlar.
Ya AK Parti geçmiş dönemde oy verdiğim zaman oldu.
Tamam.
Ama ülkenin geldiği durum belli, şey ekonomi belli. Yani incik boncuk dağıtıyorlar. Yani geldiğimiz nokta belli. Şey, e, göçmen sorunu belli. Bununla konuşmaya gerekiyor. Yani ülkenin gündeminde olan şeyler. E, hiçbir haber alamıyorsunuz Twitter dışında. E, haber alma özgürlüğümüz yok. Çok şey var söylenecek ama özetle bu.
Peki Deva Partisi Millet İttifakı'nda yer almalı mı C H P ve İYİ Parti'nin yanında?
Almalı. Yani şu şöyle e,
Davutoğlu'nun partisi yer almalı mı?
O, o, o da olabilir ama şöyle bir şey var. Ya şimdi C H P'nin şöyle bir sıkıntısı var. C H P hiçbir şekilde e, ya muhalefete kalmak istiyor. Benim görüşüm o. E, hiçbir şekilde iktidar olmak istemiyor. E, bununla alakalı da <clears throat> çok fazla çalışma yapmıyorlar. Konu belli. Evet. AK Parti zaten bu saatten sonra hiçbir şey olmayacaktır. E, yürümeyecek çünkü geldiğimiz noktalar belli. Az önce saydığım gibi e, ekonomimiz bitmiş durumda. İnsanlar geçinemiyorlar. E, şey, e, bir göçmen sorunu var. Ciddi anlamda bir göçmen sorunu var. E, yani merkez sağ bir şey oluşursa e, olur.
Tabii ki AK Parti.
Niçin AK Parti?
AK Parti niye e, şu ana kadar yani gelmiş geçmiş hükümetlerden en istik, istikrarlısı olarak görüyorum.
Hı hı. Son on dokuz yıldır sürekli AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Evet.
Peki muhalefet partilerden birine oy verdiniz mi?
Vermedim.
Niçin?
O zaman kullanma hakkımız yoktu.
Hı hı.
Yurt dışında olduğumuz için kullanma hakkı yoktu.
Evet. Siz şu an yurt dışında mı yaşıyorsunuz, Türkiye'de mi?
Yurt dışındayım.
Hangi ülkede?
Almanya'da.
Peki nasıl bakıyorlar oradan ya da siz nasıl görüyorsunuz oradan Türkiye'yi?
Vallahi biz oradan gördüğümüz çok güzel görüyoruz.
Hı hı.
Yani girdiğimizde zaten ilk itibar girişte her şeyi ortaya koyuyor, gösteriyor yani.
Evet. Evet. Tekrar geri gideceksiniz. Tatil amaçlı mı geldiniz?
Evet, tatil amaçlı ama emekliyim. Yani daha çok burada kalmaya çalışacağım şimdi. Yani şu an gördüğüm gerçekten.
Peki oradaki kazancınızla Türkiye'de kaç gün tatil yapabiliyorsunuz? Ne kadar süre?
Ya şimdi onu, o biraz polemik konusu oluyor. Çok şey yapılıyor.
Mesela hep karşılaştırma yapılıyor ya hani gurbetçiler üzerine.
Yanlış yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi oradaki yaşadığın parayla orada geçin.
Evet. Tamam.
Buradaki yaşadığından da burada geçin. Yani nasıl oradakiyle e, ev kiran belli bir şey ödeyip e, geri kalan şeylerini ödüyorsan yani bin iki yüz lira asgari ücret.
Hı hı.
Asgari ücreti bin iki yüz elli.
Evet.
Yani ben şu an aldığım emekli sekiz yüz elli lira. Ben bununla nasıl geçinirim?
Yani oradaki para aslında oraya yetmiyor diyorsunuz.
Yetmiyor tabii. Neyle geçineyim ben orada? Ha orada devlet bir şeyler vermeye çalışıyor belki. Ama burada da veriyor yani.
AK Parti.
AK Parti. Siz efendim?
Ben M H P'ye veririm.
M H P. Şu an birlikteler.
Ama ikisinin beraber olduğunu seviyorum, istiyorum.
Evet. Peki neden AK Parti ve M H P?
Daha iyi. De, Türkiye'yi düşündükleri için.
Memnun musunuz şu an?
Me- Biz oradan baktığımıza göre memnunuz. Biz memnunuz.
Siz efendim?
Biz de memnunuz yani duyduklarımızı, şey yaptıklarımızı yani ne bileyim ben o yardımları olsun yani memnunuz.
AK Parti'den memnun musunuz?
Tamam biz burada yaşamıyoruz ama duyuyoruz, çevremiz var yaşayan.
Takip ediyor musunuz Türkiye'yi yurt dışından?
Ne diyoruz tabii yirmi dört saat şey Beheli Bey'im benim tüm e, haber e, programı.
Biz televizyonlar
Evet.
Vallahi ben yani şeyimizden memnunum, devletimizden, bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Tamam, değişik insanlar var, değişik düşünceleri var ama bizim görüşümüz eskiye nazaran her şey daha güzel değil mi? Her şey bol yani, eskiden tüpüydü, yoktu, kazıydı, yoktu diyen gibi. Şimdi adamlar emekli alıyorlar, tamam az diyorlar. Ama benim beyim orada alıyor sekiz yüz euro. sekiz yüz euro sadece kiramıza yetmiyor bizim. Kiraya yetmiyor yani, düşün.
AK Parti tabii, tek iktidarım AK Parti.
AK Parti. Niçin AK Parti?
Yaptığı şeyler güzel. Şu anda yaptığı şeyler daha uygun.
Evet.
Koşullar daha iyi. Bakma biz gene sürünüyoruz ama yapacak bir şey yok. Gönlümüz AK Parti'den yana.
Ya sürünüyoruz derken çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz tabii.
Kazancınız kurtarıyor mu sizi?
Bu emek bizim bu, bu. Başka bir şey yok. Bizim çorbamız kaynıyorsa başka hiçbir şeyimiz yok bizim.
Sıkıntı yok diyorsunuz.
Yok, sıkıntımız hiçbir şekilde yok.
Peki muhalefet partilerinden birine hiç düşündünüz mü?
Hiç düşünmem bile.
Neden?
Düşünmem ben. Bu ülkeye tek sahip çıkacak AK Parti. Başka parti çıkamaz.
Şu ana kadar hep AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Evet, ben AK Partiliyim. Çocukluğumdan beri AK Partiliyim. E, C H P'ye bir ara çalışmıştım da gene de AK Parti'ye gönlümden yana. Rabbim biliyor, tek partiye verdim AK Parti yani. Başka oy vermem.
Olacak.
Abi AK Parti abi.
Tamam, aynı yanında bizi de al. Tamam.
AK Parti abi.
AK Parti'ye. Siz kime oy vereceksiniz erken seçim olursa?
Ben valla AK Parti'ye vereceğim ya. Ya çünkü AK Parti her şeyi yapıyor.
Niçin AK Parti?
Hani ee, metro yaptı, inşaat yaptı, ne bileyim. Bak mesela Türkiye'de aşı bile bedava. Avrupa'da olsa paralı. Mesela burada hastaneye yatıyorsun, para vermiyorsun. Mesela adam diyor özel hastaneye geldiği zaman eğer adam size para istiyorsa vermeyin, şikayetinizi yapın. Ya bu yüzden AK Parti seviyorum.
Gittiniz mi hiç özel hastaneye? Şikayet ettiniz mi?
Gittim ama babam benim hastaneye yattı G O P Bazı Hastanesi'nde. Ee, çok para istediler. yirmi milyar para gittik, şikayet ettik. on milyar parasını geri aldık. Aynen.
Peki siz neden AK Parti'ye oy veriyorsunuz?
Aa, abi köprüler falan yapıyor abi.
Hı hı.
Ee, metro yaptı. Öyle abi.
Memnunsunuz.
Evet, memnunum abi.
Ya AK Parti'nin yeni seviyorum. Adam Ayasofya açtı. Taksim imzasını as- yap, attı. Cami yaptığı için. Bu bence güzel bir şey. Bunu hiç kimse yapamazdı.
Evet. Peki muhalefet partilerine nasıl bakıyorsunuz?
Başka siyasi parti. Valla muhaf muhalefetlere fazla biz bakmıyoruz ya. Bizim gözümüz ya M H P ya AK Parti'de. Siz? Aynen.
İkisi de abi.
Şu an Türkiye'nin gidişatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Tablo nasıl?
Valla şu an gidişat güzel abi, sıkıntı yok. Adam mesela iş yok diyor ama her yerde iş var. Adam iş beğenmiyor. Bir de evde millet evde iş istiyor. Bilgisayar başında. Oh gel keyfim gel, öyle bir şey yok.
Çalışıyor musunuz, öğrenci misiniz şu an?
Biz setlerdeyiz abi. Dizi setlerindeyiz. Aynen. Öyle girip geliyoruz ya.
Abi yasak.
Oyuncu olacaksınız.
İnşallah ya, Allah büyük bakalım.
Abi yasak gelir mi?
Yasak derken?
E, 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 sokağa çıkma yasağı.
Vaka sayıları mı?
Aha.
Artarsa, şimdi maskenizi takmamışsınız, sizinki de çenenizin altında. Bu şekilde olursa yasak gelir.
C H P'ye veririm.
Niçin C H P?
Ee, çünkü bu AK Parti insanları canından bezdirdi. Fakirliği çoğalttı. Millet sefalet içinde. Kendileri dört beş yerde maaş alıyor. Halk sefalet içinde. Bunun farkında değil yani. Zengin fakirin halinde ne anlar?
Bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Ee, C H P'ye verdim yine.
AK Parti hiç oy verdiniz mi şu ana kadar?
Daha önce çok verdim ama şimdi çok pişmanım yani.
Memnun değil misiniz şu an Türkiye'nin durumundan?
Dönemlerde birinci, ikinci dönemde iyiydi. Ondan sonra yani bunlar sapıttı yani. Artık keşke vermeseydim diyorum.
Peki Millet İttifakı'nda İyi Parti ve C H P var şu an. Sizce devam etmeli mi İyi Parti ve C H P birlikteliği?
Devam etmeli. İnşallah başarılı olur.
Peki diğer partiler, mesela H D P çok konuşuluyor. Deva Partisi ve e, Gelecek Partisi de dahil olmalı mı Millet İttifakı'na?
Olmalı. Bence yararlı olur yani, zararlı olmaz.
Evet.
Ya ben oy veremiyorum yaşımdan dolayı. Ee, benim ailem boşa yani kararsızız. Kime vereceğiz belli değil yani. Aynen.
Peki oy verirsen e, ailenin kararına göre mi yoksa kendi fikrini mi? Fikrine göre mi?
Aileme karar.
Ailen kime oy veriyor şu an?
Ay belirsiz ya, boşa atıyor.
Boşa.
Aynen.
Daha önce kime oy verdiler?
Boşa atıyorlar dedi.
Boşa.
Bilmiyorum.
Niçin boş oy atıyorlar?
Bilmiyorum yani, kararsız ya.
Sormadınız mı?
Yok. Sormadım yani.
Peki ne düşünüyorsun bir genç olarak, Z kuşağısın? Yani Z kuşağı olarak tanımlıyorlar sizi. Ülkenin gidişatı hakkında ne düşünüyorsun?
Ülkenin gidişatı normal, iyi. İyi yani. İyiye gittikçe iyi. Memnunum. Memnunum. İşsizim ama işsizim yani, iş bulamıyorum ama memnunum.
Niçin işsizsiniz?
Ya iş bulamıyorum, iş bulamıyorum yani.
Mesleğiniz ne ya? Hangi alanda çalışıyorsunuz?
Ya setlere gidiyorum arada. Set, setlere gidip geliyorum, o kadar yani.
Ama hem memnunum hem de işsizim diyorsunuz.
Ya işte işsizim ama memnunum. Ülkenin gidişatına kadar memnunum. Ama işsizim yani.
Peki.
Cumhur İttifakı tereddütsüz.
Tereddütsüz. Neden Cumhur İttifakı?
Neden Cumhur İttifakı? Vallahi da güven veriyor kardeşim. Güven telkin ediyor.
Evet.
Keşke a, muhalefetimiz de aynı performansı gösterse, onlara da versek.
Peki Cumhur İttifakı içerisinde AK Parti ve M H P var. Hangi partiden yanasınız?
İkisi arasında hiçbir fark yok.
İkisine de oy verirsiniz.
İkisi de okey. Yani Sayın Bahçeli de olur, Sayın Erdoğan da olur. İkisi de kıymetliler benim için. Yani çiz, yani fark yok, ne yapayım?
Tamam peki.
C H P veririm yani.
C H P. Neden C H P?
Yani neden? Abi çünkü AK Parti şimdi doldurdu bütün şeyleri buraya. Hani burada kimi hani hırsızlık oluyor, şeylik oluyor yani, anladın mı?
Evet.
Hani ben genellikle C H P veririm yani.
Peki.
Ya nasıl şöyle diyeyim, ben normalde siyasetle uğraşmıyorum. Rahat bir insanım. Yani bana sorarsanız hiçbir partiye oy vermem yani. Ben Yok, gitmem yani.
Sandığa gitmeyecek misiniz?
Öyle istiyorum, kafam rahat olsun diye.
En son ne zaman sandığa gittiniz?
Sandığa gitmemiş yani, ile Allah izin verirse ileriki seçimde sandığa gideceğim ama gitmek gitmek evet gitmek de istemiyorum yani.
İlk defa mı oy kullanacaksınız? Niçin? Yani yok mu sizi yansıtan, kafanıza uygun bir parti yok mu?
Yok yani, öyle kendimi daha rahat hissediyorum.
Peki şu an nasıl bakıyorsunuz? Türkiye'nin durumu nasıl e, görünüyor sizce?
Ya Türkiye'nin durumu iyi. Bana göre iyi yani.
Çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyorum.
Hayatınızdan memnun musunuz?
Hayatımdan çok memnunum ya. İşte nasıl diyeyim böyle.
H D P.
H D P. Niçin H D P?
Çünkü abi benim partim.
Hı hı.
Özgürüm.
Hı hı.
H D P.
Peki.
Aynen öyle.
H D P verecek.
Aynen.
Neden H D P?
Benim ırkım olduğu için, sevdiğim için. O yüzden yani.
Peki.
M H P.
Niçin M H P? Durun ama.
Niçin? Eskiden beri M H P'liyim.
Tamam. Şu an M H P ve AK Parti birlikteler.
Biraz düzgün işler
Ne düşünüyorsunuz?
devam etsin.
Hı hı. Devam etmeli mi?
Etmeli.
Oy kullanıyor musunuz yurt dışında?
Yo yo, Alman pasım var. O yüzden.
Çifte vatandaşlık yok mu?
Yok.
C H P. C H P.
C H P. Niçin C H P?
Sosyal parti olduğu için, adaletçi parti olduğu için, hırsızlık yapmadığı için, yolsuzluk yapmadığı için, yandaşı kayırmadığı için,
Evet. Şu ana kadar hep C H P'ye mi oy verdiniz?
olduğu için C H P'ye verdim.
Hı hı. Peki mevcut iktidara hiç oy verdiniz mi?
Vermem, verme, verme, vermedim, vermem de. Ya ben zamanından beri, belediye başkanlığından beri biliyorum bunları.
Hı hı.
Yani belediye başkanlığından beri biliyorum bunların yaptıkları filmleri. Vermem.
Vallahi ben muhalifim.
Tamam.
Yani şimdi hangi seçim? Ee, belediye başkanlığı mı, başbakanlığı mı, cumhurbaşkanlığı mı, hangisi?
Milletvekili seçimini, erken genel seçimi soruyorum. Kime oy verirsiniz? Hangi partiye?
Vallahi şimdi şöyle bir şey, e, ben muhalifim yine diyorum.
Tamam.
E, yani rengi de fazla e, şey yapmak istemiyorum.
Muhalif derken Cumhuriyet Halk Partisi var, İYİ Parti var, H D P var, DEVA var.
Şimdiki şeyden e, sonra herhangi, herhangi.
Ha, iktidar dışında her partiye.
Her, yani çünkü Türkiye'nin gidişatı e, iyi değil gerçekten ekonomi olarak.
Evet.
E, artı e, son dönemlerde e, yani Türkiye'nin şimdi şu caddeye bak, sor, e, araştır. yüz kişi geçiyorsa bunun yetmişi yabancıdır.
Evet.
Ve e, başıboş insanlar. Mesela şeyleri görüyorsun, Afganları görüyorsun, Pakistanları görüyorsun. Akın akın geliyor.
Evet.
Şu an erken seçim olursa büyük ihtimalle C H P'ye oy veririm.
Niçin C H P?
Ya çünkü birazcık daha gençlere yönelik çalışıyor. Çünkü nasıl desem AK Parti de gençlere yönelik çalışıyor ama e, Ekrem İmamoğlu diyeyim ya da Mansur Yavaş diyeyim, bu C H P'nin başındaki isimler birazcık daha gençlere daha yakın duruyor.
Evet.
Ben seçim olursa eee, yani AK Parti'ye oy vermeyeceğim.
AK Parti. Niçin AK Parti?
Yok, ona, ona oy vermeyeceğim.
Oy vermeyeceksiniz AK Parti'ye. Peki kime vereceksiniz oyunuzu?
C H P.
C H P. Neden C H P?
Eee, yani C H P olarak biz e, Uygurlara destek çıkıyor.
Hı hı.
Ben e, şeyden Doğu Türk, <laughs> Uygur Türk'üyüm.
Uygur Türk'ü müsünüz?
Doğu, Doğu Türkistan'dan geldim. E, yani biz Uygurlara daha destek çıkan e, C H P olarak.
Peki.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Çoğu Tayyip Erdoğan şeyli olduğum için başka partiye oy vermiyorum. Tayyip Erdoğan birçoğu içinde kazandığı için
Peki.
AK Parti'ye oy veriyorum.
Ben AK Partiliyim.
Niçin AK Parti?
AK Parti tutuyorum ben.
Bir önceki seçimde de AK Parti'ye mi oy verdiniz?
E, bildim bileli AK Parti.
Peki muhalefet partilerinden birine hiç oy verdiniz mi?
Yok.
Niçin?
Hiç vermedim. Değiştirmedim partimi de.
İyi Parti'ye veririm.
İyi Parti'ye. Neden İyi Parti?
Ee, İyi Parti ile aslında İyi Parti ile şey arasında gidip geliyorum ya. Muharrem İnce'nin partisiyle arasında gidip geliyorum.
Memleket Partisi.
Evet. Yani e, Muharrem İnce bana göre daha iyi şeyler yapacak gibi geliyor. AK Parti'nin durumu zaten belli. Yani anamızı ağlattı.
Peki bir önceki seçimde kime vermiştiniz?
Bir önceki seçimde kullanmadım oyumu.
Kullanmadınız.
Evet.
Ee, C H P'ye veririm, muhalif partiye.
Niçin C H P?
Çünkü mevcut yönetimden memnun değilim. Ee, hem ekonomik olarak hem özgürlük açısından hem kısıtlamalar açısından memnun olmadığım için muhalif partilere oy vermeyi düşünüyorum.
AK Parti'ye.
AK Parti. Niçin AK Parti?
AK Parti e, şu ana kadar olan e, Türkiye'nin geçmişindeki bütün arızaları gideren, bilhassa dış politikada dünyaya sesimizi duyuran, ezilmeyen, dik duran bir liderimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Tabii iç politikada sıkıntılar olabilir.
Evet.
Ekonomide veya her iktidarda olduğu gibi her şey dört dörtlük olamaz.
Hı hı. Hı hı.
Mutlaka eksikler, eksiklikler vardır.
Evet.
Giderilebilir, sorun değil. Ama biz birlik olup dışarıya karşı gücümüzü göstermemiz lazım. Bugün savunma sanayinden tutun, insansız hava araçları gemimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, bunun, efendim?
Kendine yeten bir ülke diyorsunuz. Kendine yeten bir ülke olarak görüyorsunuz şu an.
Tabii, tabii, tabii.
Peki bir genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz?
İnanın hiçbirine veresim gelmiyor.
Sorma.
Ee, çünkü sanki hep seçilmiş insanlar.
Hı hı.
Ee, bir, birisi iktidar olmuş, birisi muhalefet olmuş.
Hı hı.
Ee, hep aynı yere hizmet ediliyormuş gibi geliyor ama Türkiye'ye hizmet edilmiyormuş gibi geliyor bana.
Peki bir önceki seçimde kime verdiniz oyunuzu?
Ee, İyi Parti'ye verdim.
İYİ Parti'ye. Tekrar vermeyi düşünüyor musunuz? Ne oldu da vazgeçtiniz?
Ee, yani İyi Parti'ye yine vereceğim.
Hı hı. Meral Akşener'e.
Yine vereceğim. Evet, Meral Akşener'e vereceğim.
Hı hı. Niçin? Yani sebep ne?
Ee, belki de şey, erkek gibi bir kadın olduğu için. Ee, her şeyi dobra dobra söylediği için. İnşallah.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.